Cuma müminlerin bayramıdır. Cuma günü yapılan ibadetlere iki kat sevap verilir. Bugün işlenen günahlar da iki kat yazılır. Haftanın günlerinin en hayırlısı Cuma günüdür. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yeryüzüne indirildiği günden beri Cuma günü insanlar için en faziletli gün seçilmiştir. Yahudi ve Hristiyanlar için de bu böylece takdir edilmişse de onlar bu adeti bizzat elleriyle bozmuş ve kendileri için cumartesi ve pazar gibi daha başka günleri tercih etmişlerdir. Bu konu hadis-i şeriflerde açıkça beyan olunmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmiştir. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. O gün Adem aleyhisselam yaratıldı. O gün cennete kondu. O gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet Cuma gününden başka bir günde kopmayacaktır. Cuma kelimesinin kökeni ve haftanın günlerinden birine isim olarak verilmesi noktasında pek çok şey söylenmiştir. Kökeni konusunda kelimenin toplanmak, bir araya gelmek anlamlarına gelen Arapça cem ifadesinden geldiği yönündeki görüş doğruya en yakın görüş olarak değerlendirilmiştir. Ayrıca Hazreti Adem Aleyhisselam'ın hilkatinin bugün de toplanmış olması sebebiyle Cuma olarak isimlendirildiği de söylenmiştir. Cuma günü Müslümanlar için bir bayram niteliği taşıyor olsa da bugünün tatil olduğuna dair ne Kur'an'da ne de sünnette bir bilgi yok. Asr-ı Saadet'te sosyal hayat bağlamında ticaret, tarım, hayvancılık ve esnaflık yaygın olup memuriyet müessesesi ilerleyen asırlarda olduğu kadar yer tutmadığından haftada belli bir günün resmi tatil kabilinden izin günü olduğu yönünde bir tatbikatta bulunulmamıştır. Münhasıran memuriyetin yerleşmesi ve yaygınlaşmasından sonra haftada bir gün tatil verilmesi yönünde bir tercihte bulunulması kararlaştırılmış ve böyle bir durum karşısında İslam devletlerince Cuma günü tercihe şayan bulunmuştur.